3 yaşına kadar çocukların kelimeleri yarım ifade etmesi, yarım söylemesi bizim normal karşıladığımız bir şey. 3 yaşından sonra telaffuzun düzelmesini bekliyoruz. O döneme kadar tabii dil merkezinin hızla gelişiyor olması, çocuğun sesleri ayırt etmesi, kulağın işitme merkezinin bu anlamda daha hızlı çalışması telaffuzu zaman içerisinde düzeltmeye kadar gider. Ancak burada tabii önemli olan ailenin tutumu. Çünkü işte genelde bizim gördüğümüz suya çocuğun du dediği zaman aileler bazen hayır işte o su ona du değil su diyeceksin şeklinde baskı yapması çocukta bazen geri de tepebiliyor. Biz onun yerine çocuğa bunu anlatırken evet doğrusunu ifade edin, doğru telaffuzunu gösterin ama hiçbir zaman zorlama yapmayın. Mesela su istediği zaman du dediğinde işte aa evet su istiyorsun galiba, şimdi sana su vereceğim gibi arada su kelimesini vurgulayarak söylediğinizde çocuk onu ayırt edebiliyor. Dolayısıyla telaffuzda zorlandığı, yarım söylediği kelimelerde çok fazla üzerine gitmeyin. Ancak bunu kendi cümlelerinizle ona geri dönüt verecek şekilde ifadeler kullanarak farkındalığını arttırmaya çalışın.